Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video çekmek istedim çünkü şurada görmüş olduğunuz kırmızı atlaslarımın tomurcukları neredeyse hepsi açmış durumda. Solanlar solmuş durumda. Şöyle bir e, acem halılarım da burada bakın. Güneş çekildiği için yavaş yavaş kapanıyorlar. Gündüz açıyorlar, böyle güneşin altında açıyorlar. Sonra böyle e, kapanmaya dönüyorlar. E, sardunyalarım da şurada. Hemen ayağa kalkıp yakından size göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle yavaş yavaş çekeyim. Sardunyalarım açmıyor diyenler oluyor. Arkadaşlar ben şu sardunyaları yeni aldım. Bunlar bende yoktu. Bunları yeni aldım. Yeni aldığım hallerini biliyorsunuz. Böyle tomurcukluydular. Sonradan işte saksı değişimi yaptım. Gayet iyiler. Şu geçen yıldan kalma. Şunların hepsini yeni aldım. Çünkü geçen yıl anneme götürmüştüm çoğunu giderken. Şu da bir özel tür sardunya. Gül sardunya bu. Açmaya başlamış. Ee, arkadaşlar ben yeni aldığım sardunyaları hemen saksılarını değiştirmiyorum. Bunları özellikle. Ee, ceylan gözleri biraz nazik sardunyalar. Onları mesela bunları dalını kırıp toprağa saplayınca hemen oluyor ama ceylan gözleri biraz nazlı. E, o şekilde olmayabiliyor yani. Ee, yani ben daldan büyüttüm de oldu. Mesela bunu daldan büyüttüm ama onu o şekilde yapamayabilirsiniz. Belki biraz zor olur. Köklendirip dikseniz daha iyi olur. Ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Yeni aldığım için şu anda size e, bir şey söyleyemeyeceğim. Gayet güzel çiçekleri var ama benim baya baya e, vardı sardunyam. Mesela büyüyenleri şu tarafta var hatta. Şu mor e, turuncu olan benim turuncu altındakiler, onlar e, emektar sardunyalarımdır. Onları budadım. Mesela açmadığını gördüğüm an ben böyle hemen dalını kırıyorum. Yanına e, sokuşturuyorum. Ama o şekilde de olmuyor diyorsanız ve çok yıllıksa eğer sardunyanız, benim size önerim toprağını yeniden değiştirmeniz olacak. Yeni toprak alıp işte böyle bolca yumurta kabuğuyla geçirgen bir toprak olmasına özen göstererek dikebilirsiniz. Bence sevecektir e, yerini. Başka ne yapabiliriz? Sabah güneşini alıyor benim sardunyalarım. Mesela akşam güneşini alsa sadece boya gidiyor, öyle söyleyeyim size. Sabah güneşini alıyor. Mesela saat şu anda e, kaç? üçe geliyor. Güneş çekildi mesela. Şu tarafa doğru göstereyim size. Güneş çekilmiş bir vaziyette. Yani ikiye kadar, bire ikiye kadar bunlar güneş alıyorlar. Bir de mesela şunları yeni almıştım. Ben bunları biraz e, budadım. İçlerinde sarı olanları çıkarttım. Bu da benim emektar sardunyam. Geçen yıl e, komşuma vermiştim. O komşum da vefat etti.
Onun için de duaların bir Fatiha okursanız sevinirim. Geçen yıl ona bırakmıştım. O da böyle akşam güneşini alan yere koymuştu. Sadece böyle boya gitmişti. Hatırlarsanız ben bunu budamıştım. Budayıp yeniden diktim. Bakın budama yerleri burada görünüyor. Budayıp yanına diktim. Yeniden böyle bana güzel güzel fideler veriyor. Şu sardunyamı da bilirsiniz. Ortası pembe, kenarları beyaz olan sardunyamı da çelikten büyüttüm. Bakın nasıl güzel yetişip geliyor. Bir de böyle mesela e, şuralarda olmayanları hemen alıyorum ben. Kenarlardan kırıp alıyorum. E, ya da şu şekilde de yapabilirsiniz. Diyelim boya gidiyor. Ben şimdi bunları geçen yapmıştım ama boya gidiyor. Şuradan şurasını mesela kırıyorum. Şu kenarlardan fide, e, böyle fideler veriyor ve o fidelerden yeniden tomurcuk çıkıyor. Bunu da çok sevdiğim bir annemin orada bir komşumuzdan almıştım. Küçücük bir daldır. Eski videolarımı izleyenler bilir. Geçelim şuradakine. Kalanşoma bakın. Çok güzel gelişim gösteriyor. Geçen sene bunu bana kızım anneler gününde almıştı. Başka bir şey petunya da almışlar. Petunya benim e, balkonumda olmadığı için ben gidip onu değiştirip bunu almıştım kendime. O da bayağı büyümüş. İşte kalanşom gayet güzel. Aslında kalanşo benim balkonumda güzel oluyor da hani memlekete gittiğim için bakımsızlıktan bazen kuruyabiliyor. Şu üç taneyi de teyzemden aldım. Onların da durumu gayet iyi. Mesela bir tanesi neydi? Turuncuydu. Bir tanesi de kırmızıydı galiba. Bu da pembecik. Gayet güzel açıyor. Şunu da bakın yeni aldım. Bu sardunya da böyle lila rengi bir sardunya. Bu diğerlerine nazaran böyle tek tek açıyor. Bakın. Mesela bir dalda iki tane var. Şu arada şurada üç tane var. Şurada bir tane çoklu bir tomurcuğu var. Bakalım o topuz şeklinde açacak mı? Ama bunun cinsi böyle galiba. Böyle tek tek açıyor. Bakacağım şuna da. Bakın hemen diplerine böyle fındık kabukları falan koydum. İşte böyle yumurta kabuklarını kesinlikle çöpe atmıyorum. Böyle hemen diplerine koyuyorum. Toprağa karışmasa bile ileride bunun toprağını değiştirirken karışıyor. Altta sokuşturuyorum onları. Şimdilik böyle su dökünce bile faydasını görüyorum. Böyle lila rengi güzel bir sardunyam bu da. Bunlar da hani pörsüdü demiştim ya, ben bunları hani suyu çok sevmediği için susuz bırakmışım. Saksıyı değiştirdikten sonra sulayınca kendilerine geldiler. Ceylan gözleri ee, her yani diyelim diğer sardunyalar on iki ay boyunca açıyor ama ceylan gözleri sadece böyle bu aylarda açıyor. üç dört ay boyunca açıyor. Kışın böyle kendini dinlendirmeye çekiyor.
Diğer sardunyam. Bu da çok sevdiğim bir sardunyam. O da burada. Bu da neredeyse e, çürüyecekti arkadaşlar. Hemen bunu kurtardım. Yani saksıyı değiştirmedim ama böyle dibini yumuşattım. Kazıdım, hani kazmayla böyle havalandırdım köklerini ki çürümesin diye. Burada da sukulent saksım var. Şunu biliyorsunuz değil mi? Siboldi diye bir sukulent. Ucu böyle top gibi oluyor. Sonra kışın kuruyor. Köklerinden yeniden çıkıyor. Büyüğünü anneme götürmüştüm. Şöyle yakından da göstereyim. Şurada nanelerim var. Her sabah koparıp koparıp yiyorum. İşte yine e, şeyler, sukulentler, çeşit çeşit. Burada da e, beyaz atlasım var. Yeni aldım. Bakın nasıl Trendyol'dan almıştım. Nasıl oluyor görüyor musunuz? Uçlarından fidecikler veriyor. Bu da bana yine bir e, müşterimin yolladığı atlastı. Onun çok atlası varmış. Benden de istedi ama çok büyük ol istediğini söyledi. Ben de ona büyük kalmadı demiştim. Gerçekten kalmadı zaten. Ee, götürdüm. Biraz böyle o da bana bunları yolladı. Takas gibi oldu yani. Bakalım bu ne renkmiş. Benimkine göre biraz farklı bir tür görünüyor ama bu da gayet, bakın şöyle diplerini göstereyim. Diplerden de fidecikler veriyor. Şurada yıldız atlasım var. Bu da çok güzel gelişim gösteriyor arkadaşlar. Şurada hatta neredeydi o şey vermiştim. Nereye çevirdim onu? Böyle e, şey veriyordu. Heh, burada. Kapanmış. Bakın kök köklerden böyle yeniden fide veriyor. Yanlarından da veriyor. Şuraya ayıkladığım kırmızı atlaslarımı koydum. Ee, yeni diktiğim, bakın hiçbir şekilde ellemiyorum. Böyle buruşuyorlar. Ama onlar sonradan kök salıyorlar. Buruştuğuna hiç bakmıyorum. Diğer e, kırmızı atlasım burada. Trendyol'dan aldıklarım çok güzel gelişim gösteriyor. Büyüyorlar. Şurada da bir aranjman <laughs> yaptım kendime. Bunların saksısı minikti. Şuraya diktim onları. Toprakları biraz azdı ama bakalım burada büyüsünler diye bu şekilde böyle buraya konumlandırdım onları.
Sukulent aranjmanı yaptım yine diyeyim. Şimdi diğer ve, e, pembe atlaslarımız bakın. Minik minik böyle köklerden geliyor. Ben bunlara hiç müdahale etmiyorum. Büyük pembe atlasım bu yıl e, açmadı. Açacak olanlar vardı. Müşterilerime gönderdim. Çok isteyenler oldu. Ama burada geliyor bakın. Yine şurada var. Şu anda satışımız yok. Atlas satışımız yok arkadaşlar. Eylül ayında inşallah. Ama şu kırmızı atlasıma bir bakın ablaları. Şuraya bakın. Şöyle üç tanesi pıtır pıtır açtı. Ve solmak üzere. Şurada da yine iki tane var. Açıyor. Bir tanesi açmış. Diğeri burada açıyor. Şuradaki açmış. Şuradaki de yine patlamaya hazır. Diğerleri açtı, soldu. Bu şekilde ilk defa kırmızı atlasım açtı. Bu sene pembem açmadı ama kırmızım açtı. Çünkü pembeden çok sattığım için büyüklerden bana kalmadı. Ama pembeleri bayağı bir çoğalttım. Şahlı şahlı geliyorlar, merak etmeyin. Şu minik daldan mesela kuruyacak gibi görünen daldan hemen kenarlarından patlatıyor. Kökten geliyor yani. Bakın şuna bakın. Kuruyor gibi duruyor. Hemen kenarlardan patlatıyor. Ben hiç dokunmuyorum yani. Kuruyanlar da kurusun. Şu altta diğer atlaslarım var. Bakın nasıl fide veriyor, görüyor musunuz? Kuruyanlar kuruyor, diğerleri kuruyanların bile kökünden geliyor yani. Bende de çürümeler oluyor. İşte diğer şu e, yine benim müşterimin yolladığı kaktüs meyvesi veren bir kaktüs. Bunu da bir müşterimle takas yapmıştık. İzliyorsa selam yollayayım ona buradan. Şöyle güzel görünüyor gayet. İyiler yani. Hepsini bir yere diktim. Renklerini de tam bilmiyorum ama işte diğer böyle sukulentlerim, sardunyacıklarım hepsi burada arkadaşlar. Kaktüslerim de açıyor. Şunlar tohum vermiş. Bakın şunlar tohum. Bunlar kuruyunca alıp dikiyorsunuz. Tekrar sardunya oluyor arkadaşlar. Görürseniz onları atmayın. Evet, acemalarımız güneşte açtı. Şimdi soldular. Ben acemaların kuruyanlarını, bakın kuruyanları böyle kesip atıyorum ki çok fazla efor sarf etmeden yeniden peşten gelsin diye. Mesela şunlar kurumadı. Şu anda kuruyan göremiyorum ama iyice kuruduktan sonra kesip bakın şöyle. Şöyle kuruyor ya, ben hiç bırakmıyorum onları. Hemen böyle kırıp atıyorum ki peşten yenisi gelsin diye.
Şurada da yine şeyim var. Bu ortancaya benzer sardunyam. Bir de sardunyalarım da kurtçuklar olmaya başladı. Onları da böyle bulup atıyorum. Dibine de e, maydanoz ekmiştim. <laughs> Onlar da bitmiş. Bitmiyor diye sardunya koydum. Böyle. Arkadaşlar şimdilik bu şekilde büyütüyorum ben onları. Dediğim gibi sardunyam açmıyor diyorsanız budayacaksınız. Olmuyorsa toprağını değiştireceksiniz. Yine olmuyorsa toprağına bol bol e, yumurta kabuğu koyacaksınız. Bu şekilde bence açar diye düşünüyorum. Hiçbir şekilde çiçek coşturan hani vitaminler ben kullanmıyorum. Tamamen doğal bir şekilde açıyor bunlar. Öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Ee, merak ettiklerinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.